altı Kasım iki bin yirmi tarihli Demokrasimizi sık sık neden kaybediyoruz isimli videomda adındaki olguyu nasıl yaşadığımızı sebepleriyle birlikte anlatmıştım. Halkın demokrasiyi içselleştirememiş olmasını elimden geldiği kadar özetlemeye çalışmıştım. Bunlara tekrar değinmek istemiyorum. Fakat bu videoyu kanalıma koyduktan sonra bazı şeylerin eksik kaldığını hissettim. Bu eksikliklerden bahsetmemenin bilhassa bizim insanlarımızın kafasında bazı sorulara sebep olabileceğini düşündüm. Diyeceksiniz ki ne gibi sorular bunlar? Hemen söyleyeyim. Bu demokrasi denen şey niçin bu kadar önemli sorusu. Halkımızın en az yarısı bu videoyu seyreder etmez bu soruyu soracaktır. Çünkü halkımızın en az yarısının demokrasi diye bir sorunu yok ki ona sahip çıksın. Soylarının ortaya çıktığı ve bu dünyada yaşadıkları yüzlerce hatta binlerce yıldır demokrasi denen olguyu hiç yaşamamışlar ki. Genlerimize hiç böyle şeyler işlenmemişti ki. Fakat bugünkü Avrupalı insanlık yönetildikleri yıllar içinde bilhassa da son iki yüz yıl hariç Hristiyanlığın doğmasından sonra o kadar çok sıkıntı ve eziyet çektiler ki sonunda demokrasinin güzelliklerinin bilincine vardılar. Ve isyan ederek yönetim şekillerini bu fikre dayandırmayı başardılar. Pekala, neleri yaşadılar da bu kadar sıkıntı çektiler diyebilirsiniz. Tabii onların da demokrasi hakkında bildikleri pek çok şey yoktu.
Onlar da bizim gibi monarşiyle, yani krallıkların baskıcı yönetimleriyle yönetilmişlerdi. Onlar da buna yüzyıllardır alışmışlardı. Ama Hristiyanlık doğduktan sonra koyu bir dini baskıyla karşılaştılar.
Krallarla din adamları anlaşarak insanları din baskısı altında köleleştirdiler. Bu işi o kadar ileri götürdüler ki Engizisyon mahkemeleri kurdular. En ufak bir yenilikçi düşünce karşısında bile halkı cezalandırmaya, hapse atmaya, hatta yakarak öldürmeye başladılar. Halk öyle bir belanın içine düşmüştü ki bu işleri tenkit ederek yeni arayışlar içine girmeye kalktığı anda başlarına gelmedik şey kalmıyordu.
Bu durum yüzyıllar boyunca sürdü. Hristiyanlık kendi içinde de bölünerek farklı kollara evrildi. Dini inançları yüzünden halklar yüzyıllar boyunca birbirleriyle savaşmak zorunda kaldılar. otuz yıl, kırk yıl, elli yıl, hatta yüz yıl savaşları gibi çok uzun süreler bunları yaşadılar. Nihayet bütün bu sıkıntılı yılların sonunda halk bilinçlenmeye başladı. Bilinçlenme arttıkça halkın kültür seviyesi de arttı. Bu dönemde yetişen büyük kabiliyetler ve sanatçılar, krallar ve asil sınıflar tarafından desteklenmeye başladılar. Böylece yönetimler ile din adamlarının kurdukları dini baskı ve dayatmalar gücünü kaybetmeye başladı. Ve Rönesans aydınlanması yaşandı. Bu aydınlanma sonunda ilk devrim bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız İhtilali ile hayata geçti. Böylece insanlığın önü açıldı. Artık halk bilinçlenmesinin önünde dayanacak hiçbir şey, hiçbir güç kalmadı. Ve pek çok ülkede krallıklar yıkılarak demokrasiler yeşermeye başlandı. Halk geçmişte yaşadıklarından o kadar çok çekmişti ki, demokrasiyi çok kısa bir zamanda içselleştirerek kafalarında sağlam bir zemine oturttu. Artık yeni sistemin bütün güzelliklerini yaşamaya başlayan insanlar demokrasiyi o kadar sağlam bir şekilde benimsediler ki en ufak bir rejim aşınmasına bile tahammül etmeyerek onu korumaya ve kollamaya başladılar. Bizde böyle engizisyon ve çok baskıcı rejimler ortaya çıkmadı. Halkın ezilerek sömürülmesi hayati boyutlara varmadı. Bu yüzden de Avrupa'da doğan demokrasi anlayışı bizde sınırlı kaldı ve yerleşip yeşeremedi. Sonuç, Avrupa'da doğup yeşeren ve gelişen demokrasi yeni bir çağı başlattı. Ardından sanayi devrimi geldi. Bizler ve doğulu halklar sanayi devrimi sonucu geri kalmışlığın cenderesine girdik ve sanayi toplumunun çok çok gerisine düştük. Son yüzyılda bu cendereyi bazı doğulu devletler kırmaya başladı. Bunlar Japonya ve Güney Kore oldular. Biz bir ara bunu kırar gibi olduk fakat başaramayarak tekrar eski konumumuza geri döndük. Çünkü demokrasimiz zaten çok ileri seviyede değildi ve daha da geri gitti.
Şimdi halkımızın yarısının idrak edemediği demokrasi nedir, bizi niçin daha ileri bir hayat seviyesine taşır sorularının cevaplarını arayalım. Efendim, ben demokrasiyi bir pastaya benzetiyorum. Pek açıklayıcı olmadı değil mi? Şöyle anlatayım. Pastanın içindeki malzemeleri ben ikiye ayırıyorum. Bunlardan ilki kek kısmı. Buna pandispanya da diyebilirsiniz. Her neyse. Bu kek kısmını yine ben vatanımıza benzetiyorum. Çünkü keki pastanın dik durmasına ve üzerine eklenen krema, meyve ve çikolata gibi pastaya esas lezzetini veren malzemelerin temelini oluşturuyor. Kek olmazsa bu yumuşak ve tatlı malzemeler nereye yerleştirilecek? İşte ben bu yüzden pastanın kekini vatana, diğer güzel ve tatlı bölümünü ise demokrasiye benzetiyorum. Vatanımız olmazsa demokrasimizin olması mümkün ama demokrasimiz olmasa da vatanımız çok bir şeye yaramıyor. Tamam, yabancı devletlerin baskısını hissetmiyoruz. Ama onların yerini başka unsurlar alıyor. Mesela baskıcı yönetimler alıyor. Bu sefer de halkımız baskıcı yönetimler tarafından ezilmeye ve sömürülmeye başlıyor. Yani demokrasi yoksa mutluluk ve refah da olmuyor. Öyleyse şöyle diyebiliriz. Demokrasi özgürlüğü, özgürlük ise mutluluğu getirir. Bu ne demek? Demokrasinin ilk sağladığı şey mutlu bir halktır. Peki başka neyi sağlar demokrasi? O kadar çok şeyi sağlıyor ki. Demokrasi en başta bahar havası gibidir. Demokrasi umuttur. Geleceğe güzel duygularla yelken açmaktır. Çocuklar için sevgi, gençler için flört, evlilik ve çoluk çocuk sahibi olmaktır. Kendine güvenmektir. Orta yaşlılar içinse iyi bir gelir seviyesi ve istikbalinden emin olarak hayatına devam etmektir. Eğlenceden ve sanattan zevk almaktır. Çocuklarını güzel ve kültürlü yetiştirmek, sonra da evlendirerek mutluluğunu görmektir. E tabi bir de yaşlılarımız var. Mesela biz varız. Yaşlılar için evlatlarının mutlu olduğunu bilmektir. Torunlarını sevmektir. Emekli maaşları ile iyi bir hayat sürebilmektir. Ne kadar güzel bir tablo değil mi? Bunları bize demokrasi nasıl sağlıyor diyebilirsiniz.
Onu da kısaca şöyle özetleyelim. Demokrasiler halkın istemediği bir şeyin olmasına asla müsaade etmezler. Her şeyde halkın rızası aranır. Demokrasiler halkına istikrarlı bir hayat sağlarlar. Demokrasiler vatandaşlarına eşit haklar sağlarlar. İnsanlar hukuk karşısında eşit olduklarından emin olurlar. Kimsenin hakkı kimseye geçmez. Hiç kimsenin bir diğerine karşı üstünlüğü yoktur. Hiçbir halk kesiminin de birbirlerine karşı yine üstünlüğü yoktur. Devlet, din, sosyal sınıflar ve asalet gibi açılardan hiçbir kesimi diğerlerinden, diğer kesimlerden ayırmaz. Demokrasi, milli gelirin eşit bölüşülmesinde öncülük eder ve etkili olur. Yine demokrasi bütün kararlarını ortak akılla alır. Bütün bunları iki kelimeyle özetlersek, demokrasi, hukuk, eşitlik ve mutluluktur diyebiliriz. Halkımız demokrasiyi içselleştirirse artık ona sahip çıkar ve hiçbir zaman onu kaybetmeye razı olamaz. İhtilaller ve baskıcı rejimler artık kurulamaz. Böyle olunca da refah seviyesi artar, halkın kültür seviyesi yükselir ve mutsuzluğun yerini mutluluk alır. Demokrasi ne sihirli bir kelime, değil mi? Hoşça kalın dostlarım. Demokrasinize daima sahip çıkın ve ömür boyu mutlu olun.